Bahar Candan podyumda.
Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin?
Geldin Bahar'cığım.
Merhaba.
Sevdin mi şarkıyı?
Çok komikmiş. <laughs>
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ben bir kolej partiye gidiyorum.
Hı hı. O kadar.
Hı hı.
Nerede?
Nerede? Burada.
Burada.
Hı hı.
İstanbul'da mı?
Ya bir film diyecektim ama arkadaşlarımın yine beni filmde sanmalarından korkuyorum. Orijinalinde de. O yüzden evet, yani İstanbul'da bir kolej partiye gidiyorum.
Peki gel bakalım. Ah! Hep nazar işte. Esin.
Şort eteğini çok beğendim. Ama üzerindeki ceketle renkleri farklı gibi görünüyor. Ceketin sanki lacivertmiş.
Yani dokuları farklı olduğu için tabii siyahı da yakalamak zor.
Rengi, ya ama dikkat edebilirdim buna.
Farklılardır. Bilmiyorum, etmem. Bunun için çaba sarf etmem.
Onun dışında okey, makyajını neden öyle yaptırdığını çok merak ediyorum.
Siyah hiçbir zaman aynı olmaz çünkü.
Arkada sormak istemedim, herkes bilsin diye. Neden?
Ya bilmiyorum, gerçekten sizin gibi 100 yaşında 1 yaşında görünmeye çalışmıyorum.
Hayır dudağın, ben şu neden küçük göstermeye çalışıyorsun kendini?
Hani ben de senin bunu anlamana şaşırdım.
Küçük böyle cineli şeyleri Alican yapmışsın kendine.
Hani sen yapıyorsun ya böyle post işlerini, böyle kulaklar.
E tamam hayatım, sen de kulak takmışsın, niye beni
Tamam, ben de yüzüme bunları yapmayı seviyorum. Hani sen anlarsın bence beni.
Tamam, ben sana neden yaptığını soruyorum.
Benimki daha doğal.
Yani kötü olmuş ya da öyle olmuş falan değil.
Tamam, sen sorma bence.
Neden?
Yani bunu kim sorsun? Mesela o sorsun, Dicle sorsun.
Hayatım eleştirmiyorum. Bak her şeyi sanki sana kötü yorum yapıyormuşuz gibi algılıyorsun. Ama bunları da kabul et. Her zaman her şeyin güzel olacak diye bir şey yok. Okey, eteğin güzel olmuş, gömleğin üzerinde çok şık duruyor. Ama o dudağına yaptığın şey sanki alt dudağını içeriye çekmişsin, ısırıyormuşsun. Hani alt dudağın yokmuş şu anda gibi görünüyor. Keşke onun yerine farklı bir ruj sürseydin de daha şirin görünseydin.
Bunu bize göstererek anlatır mısın? Ne yapmaya çalışıyor mesela?
Göstermesem. <laughs>
Merak ettik, anlayamadık. Öyle mi yapıyor?
Evet. Yani tam olarak sanki dudağını içeriye çekmiş hani bir havası var.
Öyle gibi görünüyor. Anladım.
Yani dudağını göremiyorum çünkü şu anda. Onun dışında şirin ve konseptine çok uygun buldum. Tam bir şımarık kolejli olmuş. Bu kadar.
Beğendin mi yorumu?
Evet.
Tamam.
Teşekkür ederim ona bu harika yorumu yaptığı için.
Rica ederim, ne demek.
Yeşim.
Ayakkabılarını ve çantanı çok beğendim. Aslında şort eteğini de çok beğendim ama bir şey soracağım.
Aa, ben çantamı şöyle tutacaktım.
Evet, çantan çok güzel. Öyle mi tutacaksın, koluna mı asacaksın?
Evet.
Böyle yapacağım.
O zaman onları çıkarman gerekiyor.
Ama çıkaramıyorum. Bu çıkanlardan değil.
İçine at.
Atayım ama atmasam.
Her neyse ben <laughs> bir şey daha soracağım. Ne zaman seni bacakların kapalı göreceğiz Bahar?
Yarın.
Ya da görecek miyiz? Bundan rahatsız olmuyorum. Sadece merak ediyorum. O yüzden soruyorum şu an.
Aynen, ben de rahatsız olmuyorum. O yüzden görmüyorsunuz. Ama göreceksiniz.
Görecek miyiz?
Hı hı.
Bu hafta?
Yarın.
Yarın.
Hı hı.
Peki. Şort eteğin, çantan ve ayakkabıyı sevdim. Üstünü pek sevemedim.
Okey.
Dilara.
Yine harika yorumlar. <laughs>
Çok tatlısın, gerçekten çok şekersin.
Teşekkür ederim.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
<laughs>
<laughs>
5 dakika önce sevmiyorduk birbirimizi ama şu an seviyoruz.
Yağmur.
<laughs>
Ne oldu arada, biz bir şey mi kaçırdık?
Seveni severim.
Yağmur'un surat ifadesi çok şey oldu da Yağmur.
Yağmur'la ne oldu?
Bir mimik yaptı, şöyle yaptı. Şaşırdı yani seviyorum deyince.
Evet, onu evet ben şok dediğini duydum da
Bizim aramızda bir şey olmadı, benim ona karşı bir antipatim yok zaten.
antipati değil, nasıl bu kadar birbirinizi sever hale geldiniz onu merak ettim.
Ha, o çok tatlı bir kız. Ben de onu çok seviyorum o yüzden.
Sana kötü yorum yapmıyor muydum?
Böyle yapsam oradan bana böyle yapacak değil mi?
Ne oluyor?
Yap Bahar.
Bak Yağmur fenalık geçiriyordu, ne oldu?
Aşkım.
Bahar unuttun mu?
Ha, birbirinizi doldur.
O bana kötü yorumlar yapmıştı. Sen de tartışmıştınız.
Ha, işte bak bu çok yanlış bir şey, anladın mı?
Bahar unutuyor ama hatırlatmam lazım.
Çünkü çok iyi niyetli aslında, içinde kötü
Unutmuyorum Yağmur.
Tatlım ben şaka
niyet yok.
Realist davranmaya çalışıyorum.
yapıyorum şu an. Hemen böyle saldırma ya.
Ben sana saldırmıyorum canım.
Bahar'cığım unutuyor musun sen?
Şaka.
Bilmiyorum, beni bir insan sevdiğini söylediğinde ben onu seviveriyorum.
Ya.
Sevmeyeyim mi Yağmur?
Sevi veriyorum.
Hayır sana aşkım.
Sana kızdığına da kızıyorum evet ama bu değişiyor.
Hayır ya ben şaka yapıyorum sadece. Beni ilgilendirmiyor.
Sonsuza dek hiçbirinizden nefret etmeyeceğim, emin olabilirsiniz.
İyi, hiç olmazsa bunu biliyoruz.
Ayrıca gömleğine bayıldım.
Tamam, sen de diliyorum Yağmurcuğum.
Teşekkür ederim.
Dilara tamamlasın.
Giydiklerini konseptinle çok uyumlu buldum. Sadece dudağındaki rujun kırmızı olmasını isterdim. Ayrıca gerçekten biraz daha kapalı giyinmeni merak ediyorum. Nasıl olacaksın diye merak ediyorum. Onun dışında çok tatlı gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Rica ederim.
Hı hı.
Geçebilirsin.
Bahar Candan ayakkabı 100 lira, çanta 1590 lira, şort etek 100 lira, gömlek 100 lira, ceket 100 lira.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Hemen yanıma koş, şu dudağına bir bakayım canım. Şöyle gel buraya. Tuhaf bir şey görüyorum ama uzaktan göremiyorum.
Üst pembe, altta fondöten var.
Bak sen.
Aha.
Ay çok fashion bir durum.
Aha. Aha dedi. <laughs>
Aa. Ay bir zoomlar mısın Kadir?
Ya çirkinse zoomlamasınlar.
Ay sen geç karşıma. Hani sen dün diyordun ki makyajı sizin gibi yapıyorum. Ben öyle ruj sürüyorum mu Bahar?
Ama ben ruj dışında dedim. Ayrıca ben yine kırmızı ruj sürecektim de sonra sizin beğenmeyeceğinizi düşündüm.
Bahar'cığım, kırmızı ruju dün çok abartı.
Siz bence renkli sevmiyorsunuz.
Ama sen ben lafımı...
Sorun sende Nurella. Lütfen.
Evet.
Sorun
Sorun sende.
Renkli sevmiyorsun Ela.
bende.
Böyle nasıl olabilir?
Senden ötürü.
Evet.
Olmuyor bu durum.
Kız ne yapsın?
Söyleyen gitti canım. Söyleyen gitti galaksiye. Sen dünkü rujun senin çok taşıttırmıştın. Dudak üstüne dudak yapmıştın. Ben de dün sana dedim ki sana yani daha koyu bir şey sürsün.
Benim dudaklarım zaten çok kalın. Ben sadece şuradaki kıvrımı yok ediyorum.
Ama benim konuşmam bitmedi Bahar.
Hı hı.
Ama Bahar sen beni galiba çok üzeceksin.
Asla sizi üzemem.
Diyorsun.
Hı hı.
Hani sen beni seviyormuşsun öyle duydum.
Seviyorum. Ayrıca Nihal'in son sözleri de Nurella'yı üzme, Nurella'yı kızdırma. <laughs> Ona ihanet etmem.
Dediği halde. Lafımın üstüne hemen konduruyorsun. Yani şimdi bu <laughs> alt pembe üst. Bir de burada ne var böyle?
Gerçek şeytan kulakları.
Ha.
Orada daha büyüğü var ama.
Ama onunkiler postiş. Bunlar benden çıktı.
Ay canım. Kim kimi taklit ediyor acaba? Biliyor musun en moda ne biliyor musunuz? En moda taklitçilik. Çok moda oldu ya. Yani hiç yaratıcılık yok. Herkes bir kopya peşinde. Sana demedim bunu.
Hı hı.
Yani ben ortaya bazen konuşurum ya.
Kime dedi? Kime dedi?
Yani çok taklitçilik var. Yani herkes...
Ay.
Ben zaten üzerime alınmıyorum kesinlikle öyle bir şey.
Şimdi herkesin kendine göre yarattığı bir sözler vardır.
Yeni duydum, ben de duydum bir şey ve inanamadım.
Bir tavırlar vardır. Mesela öyküden şey çıkmadır. Ses kes.
Ondan sonra, şimdi ben her dakika ses kes, bir kere ses kes diyebilirim ama Öykü'nün meşhur lafı diye bunu kullanabilirim. Mesela Ivana ne derdi? Bızımla değilsin hani.
Bizimle şoktadayım yeni.
Ha
Çıktı orta piyasa.
Şokta dayım ya şimdi.
ondan sonra. Yani demek istediğim herkesin, hele bende neler var zaten. Aman tanrım. Böyle taklitler tabii ki kullanılır ama bu söylenir yani. İşte Hakan gibi, işte Ivana'nın
Aa.
Anladın mı <laughs> Hakan ne olduğunu?
dediği gibi falan filan. Onu demek istedim. Senle Buran'la bir alakası da.
Ama kopya hiçbir zaman orijinal gibi olmaz ki.
Ay o kadar sahiciyim ki kusura bakmayın.
Ondan dolayı üzülme.
Ben, ay yok, hayır kendileri bir şey yaratsınlar.
Sinirlenme bile. Aa,
Hayatım yaratabilecek
Allah Allah.
yaratmak kolay mı?
Bana diyorlar ki, bana Öykü dedi, jürilerin jürisi.
olsalar.
Ama o bana o ismi taktı. Öykü benim Nurellam, çok az kişilerdeydik o bildiği için. Bana Nurella dedi. Nurella oradan çıktı. Yani Ivana değil mi? Doğru söylüyoruz yani.
Tabii canım. Aynı öyle.
Aa.
Yani yaratıcı olmak kolay mı?
Yaratıcı olacaksın. Yaratıcı olun. Rica ediyorum. Yaratıcı olun. Ben de sizlerden bir şey kapayım. Öğreneyim yani. Ayıp değil. Öğrenmenin yaşı yok. Canım yavaş.
<laughs> Yerler yaş.
Yavaş.
Sakin ol. Hiç sinirlenme. Sen üzgünsün. Nihal Survivor'a gitti. Burada yalnız kaldı. Ama sen Nihal'in canısın. Bize emanetsin. He.
Teşekkür ederim.
Aa! Bu mutsuz bu. Sen gidemedin onunla. Keşke sen de gitseydin.
Seneye de sen inşallah.
Okulumu oraya aldıracağım.
Ha, İnşallah okuyorsundur o notlarını da bilmiyorum da senin.
Karnelerini getirsinler okuyanlar.
Biliyor musunuz?
Evet.
Derslerim çok iyi.
Ne okuyorsun?
Hukuk okuyorum.
Hukuk fakültesi.
Başladı mı okumaya? Yani dersler.
Evet, birinci sınıfım.
Bacaklarını çok göstermeyi seviyorsun. Gerek yok. Tamam, çok güzel. Senin boyun posun çok güzel. Yani hoşsun. Seni daha önceden de tanıyorum. Ama bu kadar kısa giymenin hiçbir anlamı yok. Biraz bende bu garip bir teşhirciliğe giriyor. Hiç gerek yok ki. Sen o gömleğinin boyunda, keşke gömleğin de uzun olsaydı, daha şeker olurdun. Yani her gün de böyle kısacık giydim, bugün de böyle kısacık, hiç gerek yok. Ben sana naçizane bir büyüğün olarak söylüyorum.
Bunu müteasıplık anlamında da söylemiyorum.
Bilmiyorum, aslında kıyafetlerimi gerçekten konseptlerimle bağdaştırıyorum. Yani benim oynadığım oyunlarda bayan karakterler mayolu ya da şu an gitmek istediğim yerde kızlar bu boy etek giyiyor, hatta bunu giyiyor falan.
Gitme oralara o zaman canım.
Gerçekten farklı konseptler de yapacağım ve onları giyeceğim.
Ama gitme oralara. Aa, pantolonla git biraz.
Orada dolaşma.
Bu kadar kısaya gerek yok. Bir de çirkin duruyorsun orada. Ay Bahar sen beni çok üzeceksin galiba.
Teşekkür ederim.
Ay tansiyon aletim nerede? Getireyim bari. Bahar üzecek beni. Bahar çok tatlısın ama vallahi bak. Çok şeker. Anam mutlu mu mutsuz mu nedir? Hoşuna mı gidiyor gitmiyor mu?
Hayır ama yani az önce çirkin duruyorsun dediniz, sonra da çok tatlısın dediniz.
Ya senden ötürü diyorum ya.
Ve arasında 2
Evet.
Problem sende.
saniye var. Yani reflekslerim o kadar hızlı değil.
Sıcak soğuk, sıcak soğuk.
Sen taşı çatlatırsın.
Kız nasıl davranacak şaşırdı.
Sen taşı çatlatırsın Bahar.
Bahar. Seninle galiba çok uzun bir yolda yürüyeceğiz canım.
Ben çok mutlu olurum. <laughs>
Ama ben ne diyeceğim sana, yavaş.
Yerler ıslak parke. <laughs>
Ya.
Islak.
Ne?
<laughs>
Yerler ne?
Islak park edin.
Tabii parke olsa keşke yerler. Allah korusun.
Buz, buz.
Kaç kişi kolunu kırdı.
Mermer.
<laughs> Ben kolumu kırmaya razıyım da kafamı kırmayayım.
<laughs>
<laughs> Ay yavrum kafamı yeni tamir edip geldim zaten. Aa ne güzel ben şiirler dinliyordum gece yarıları. Mumlarımı yakıp ay ah.
Burada açarız ara sırada canım benim.
Efendim?
Burada açarız ara sırada. Sen yeter ki burada kal.
Diyorsun.
Ha.
Ama unutma bir çiçek getirmedin bana. Çantanı çok beğendim, çok şeker.
Teşekkür ederim.
Ayakkabıların o kadar yani gereksiz o. Güzel bir papuç gerçi, çok güzel. Ben severim böyle platformlu, kalın topuklu da hiç gerek yoktu. Saçlarını kendi saçın mı?
Evet, her şey.
Aa maşallah. Ay canım benim. Bak Ivana, güya sen trend bir kadınsın. Hiç farkında mısın ne modaymış bak.
Haftaya yapacağım. <laughs> Artık.
Ne?
Copy paste.
Ya moda olup olmadığını bilmiyorum.
Altı copy paste tabii.
Sadece öyle hissettim.
Aa ben aslında var ya bir tane kırmızı ruj olsa <laughs> kırmızı ruj olsa ben üste sürerdim. Kesin yapacağım bunu.
Hatta beraber yapalım.
Tamam yapalım.
Biriniz üste biriniz alta sürün.
Aynı sen uslu ben altı ya da neyse.
Evet. Ay evet ya ben üste kırmızı süreyim ama Bahar gibi. Ay yavrum bayan dudak.
İçimden ne geldi sana? 7 geldi. Saçların fazla böyle. Ay bir üstüme geldin ama. Ama güzel kızsın.
Ceketimi falan mı çıkarsam?
Ama güzel kızsın.
Bir şey çıkarma.
Bahar güzel kızsın.
Teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz. Siz de çok güzelsiniz. Siz de çok yakışıklısınız.
Doğru söze ne hacı?
Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi Bahar, az sonra da sen puan verirsen bize, hani o havadasın.
Aynen.
Nur'un da anlatmaya çalıştığı. Bir kere de ben deneyeceğim. Kısa. Mini'nin de boyları var. Şimdi sen o giydiğin kare kare bir kere bir şeyini takdir ediyorum. Kimse kusura bakmasın. Dün de bir şey anlatamadı. Dünkü o bilgisayar oyununda karakteri seçer. Sonra tıkladığında üzerine oyuna gittiğinde dövüş kıyafetini giyer. Orada ekrandaki kıyafetle eteklidir, içeride ya mayoludur ya taytlıdır.
Ya birbirlerine şey soruyorlar, cosplay ne falan, böyleler.
Boş ver. Sen 2 gündür buraya gayet iyi.
Gerçi jenerasyon farkı da var, anlıyorum onları,
Bir sus.
Aa,
bilmiyor olabilirler.
Bir sus.
Okey.
kız bilmiyorlar mı?
Mm-mm.
Tüh, bizim Lavin biliyor. Bunlar bilmiyor. Hoş ben de bilmiyorum bu oyunları.
Ne diyeceğimi unuttum.
Boyu, etek boyu.
Ha. <laughs> Onu 8 santim daha uzun giysen hala mini etek. Seninki 3 sene önce almışsın, boy atmışsın gibi duruyor. Bir dar, iki fazla kısa. Anladın mı? Bunun 8 santim daha uzununu giyersen yine mini etek olur o güzel bacaklarına. Daha o zaman kabul edilebilir olur. Senin sıkıntın o. Onun dışında bu konseptini çok beğendim. Normalde sen öyle bir yere gidiyorum, başına onu takmadan gelseydin ben sana 4 verirdim. Şimdi biraz daha yüksek vereceğim çünkü konseptine uygun. Fakat o dudağın orada sıkıntıdan altını yemişsin gibi duruyor. Bir sıkıntı var orada yani. En azından bir çerçeve yapıp içini boş bıraksan daha doğru geliyor bana. Ama bu durumunu beğendim. 6.
Bahar. <laughs> Çok farklısın sen. Çok değişiksin. Bilmiyorum ne diyeyim yani senin ilgili yani şey olarak duyguların çok karışık gibi geliyor bana.
İvo, her şeyi söyle ama sonunda güzel kızsın de.
Yüzün güzel.
Ha. Ama zaten ben onu hemen söyleyeyim güzel olduğunu zaten farkında eminim. Ama Kafada da güzel <laughs> diyebilirim. Farklısın, enteresansın. Ben üstündeki bendim. Çok da yakıştırdım. Birazcık daha uzun olabilir ama tarz görünüyorsun, farklı görünüyorsun. Ve bugüne kadar bence bugün şu anda en tarz gelen yarışmacı sensin. Yeni bir şey, farklı bir şey. En azından risk alıyorsun. Bir şey yaratmaya çalışıyorsun. Boş gelmiyorsun. O çok önemli benim için. Ondan dolayı ben sana bugün 9 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Aa, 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 aa.
Buyurun.
Bu kızlar seni döver
Yürü Bahar.
Ay, çok sizi
arkada.
<laughs> Beni en fazla seviyorsun değil mi?
seviyorum.
Ah, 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 kimin kardeşi?
<laughs> Nihal'in.
Ah, ah, ah.
Hadi bay.
<laughs>
Ay yo, bilmiyordum, iyi ki söyledi.
Hadi.
Güle güle.
Hadi.